Evet Noel babalar. İşte mekanımıza geldik. Madem yılbaşı yaklaşıyor. O zaman biraz çocukları sevindirelim değil mi?
Evet.
Ee, nasıl yapıyoruz?
Ho ho ho! İyi seneler herkese.
Nasıl nasıl? Bir daha yapın bakayım.
Ho ho ho! İyi seneler herkese.
Oğlum, daha içten yapacaksınız. Daha içten. Bir, bu inek çanı değil. Ho ho ho! İyi seneler herkese! Ölmüş gibisiniz lan! Canlı biraz.
Ho ho ho! İyi seneler herkese!
Koçlarım benim. Ha şöyle ya. <laughs> Arkadaşlar, peki sonra ne yapıyoruz? <laughs> Tamam, yeter bu kadar. Şimdi biraz ciddiyet. Hadi bakalım.